Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bir Dünya Yatırım YouTube kanalımızda dünya ve Türkiye'den önemli gelişmeleri, çeşitli yatırım araçları hakkında teknik ve temel analizleri paylaşıyoruz. Doğru ve kazançlı yatırım için çok sayıda veriyi analiz ediyoruz. Farklı bakış açısı, doğru karar ve kazanç için kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açmayı ihmal etmeyin. Unutmayın, yatırımda doğru karar kazandırır. Doğru karar için doğru haber, seçilmiş bilgi, güçlü veriler, özgür bakış ve iyi bir teknik analiz gereklidir. Dolar koptu, nereye gidiyor? Eylül ayında pandemide ikinci dalga korkusu her yeri sardı. Bugünlerde de korkulan oluyor. Avrupa'daki pandemi vakaları Mart ayının zirvesini aştı. İngiltere Başbakanı yeni kısıtlamaları yürürlüğe soktu. Evet, durum dünyada iyi değil. Gelişmekte olan ülkeler alarm veriyor. Dünya hasta. Hem sağlık, hem ekonomik, hem siyasi çöküntü var. Son olarak kredi derecelendirme kuruluşlarının olumsuz notları Türkiye için ayrı bir handikap oldu. Merkez Bankası'nın önümüzdeki toplantısında faizleri arttırmayacağı gittikçe güç kazandı. Sanki dolar kuruna yol verildi. Bir yürüsün de boyunu görelim durumu var. Aslında buna mecbur da kalındı. Merkez Bankası rezervlerinin tükendiği iddiası, bütçe açığının 200 milyar TL'yi aşması, cari açığın büyümesi, ödemeler dengesindeki büyüme, ekonomideki daralma ile vergi gelirlerinin azalması, turizm gelirlerinin bu yıl %80 oranında düşüş yaşaması, yine en son Maliye Bakanı Albayrak kurun çıkacağını biz rekabetçi kurdan yanayız diyerek bir nevi önceden sinyal verdi. Sonbahar geldi ve pandemide yeniden artış yaşanmaya başladı. Avrupa ülkelerinde, Fransa'da, Almanya'da, İtalya'da, İspanya'da ve özellikle İngiltere'de pandemide artışlar söz konusu. Bu artışlar korkuyu yeniden arttırdı. Buna bağlı olarak korku endeksi VIX yükselmeye başladı. ABD dolar endeksi tekrar 92'li seviyelerden 93.50'li seviyelere çıktı ve dolar kurunda yeni bir hareketlilik oluştu. Yine Türkiye'de jeopolitik riskler de devam ediyor. Bu da dolar kurunu yukarı yönlü itiyor. Türkiye'nin Ege'de ve Akdeniz'de Yunanistan'da olan problemleri devam ediyor. Özellikle Akdeniz'deki, Doğu Akdeniz'deki bu petrol arama ile ilgili yaşanan sorunlar dünyanın da gündemine gelmiş durumda. Ve bu yönde Avrupa ülkelerinin tamamı maalesef Türkiye'nin bu haklı davasında Türkiye'yi yalnız bırakmış durumda. Hatta daha önce arabulucu olan Almanya'da Türkiye'ye sırtını dönmüş durumda. Bu son çıkışlarla Euro'da da yukarı yönlü hareket devam ediyor. Euro'da 9 TL seviyesini yukarı doğru aştı. Dolar kurunda 7.66 seviyesinin üzerinde tarihi bir rekor daha kırıldı. Kurlar her geçen gün yeni rekorlar kırıyor. Önümüzdeki dönemde önemli önlemler alınmazsa kurdaki bu yukarı yönlü hareket devam edecektir.
Tüketici güven endeksi açıklandı. Aylık %3.2 oranında artarak yıllıkta %82 oldu. Bu mali tablo karşısında tüketici güven endeksinin artması tartışmalara neden oldu. Bir diğer önemli olgu Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketi. Bu beklenti anketinde TÜFE yıl sonu %11.46 bekleniyor. Yine dolar yıl sonu 7.60 bekleniyor. Cari işlemler dengesi eksi %22.70 dolayında bekleniyor. Büyüme ise eksi %1.48 oranında bekleniyor. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın beklenti anketi de tartışmalara neden oldu. Buradaki verilerin gerçeği yansıtmadığı yönünde çok sayıda itiraz geldi ekonomistler tarafından. Genel anlamda açıklanan verilerin bu şekilde tartışılması Türkiye'ye duyulan güveni azaltıyor. Elbette hem içerideki mali anlamda hem de dışarıdaki önemli para kuruluşları Türkiye'deki mevcut bu istatistiklere bakıyor. Bu yönüyle bu istatistiklerin çok daha sağlıklı, çok daha tartışmaya az açık olması gerekiyor, şeffaf olması gerekiyor. İstatistiklerimizin tartışılması bizim için çok önemli bir kayıp oluşturuyor. Bu grafiğimizde dolar TL ile ABD dolar endeksini birlikte görüyoruz. ABD dolar endeksi son günlerde artış gösteriyor. Özellikle dün ve bugün önemli bir artış oldu ve dolar kurundaki artışı da gözlemliyoruz. Genel anlamda ABD dolar endeksi 2020 yılı içerisinde bir düşüş sergiledi. Özellikle Mart ayından sonra. Ancak dolar TL kurunda görmüş olduğunuz gibi yukarı yönlü hareket sürdü ve dolar TL kuru Mart ayından itibaren %23'ün üzerinde artış kaydetmiş durumda. Dolar TL kuru yılbaşından beri ise %29'un üzerinde bir artış kaydetti. Bu grafiğimizde de Türk lirasını diğer gelişmekte olan ülke para birimleri ile kıyaslıyoruz. Burada dolar TL'nin yukarı yönlü hareketi sürüyor ve en fazla değer kaybeden para birimi dolar karşısında görmüş olduğunuz gibi TL. Bizim altımızda Brezilya bulunuyor. Onun da altında Afrika randı, daha da aşağıda Meksika pezosu. Dolar TL karşısında en iyi değer kazanan para birimi Çin yuanı olarak görülüyor. Türkiye'nin bu mevcut durumdan ne kadar negatif ayrıştığını gözlemliyoruz. Bu da Türkiye'deki hem ekonomik hem siyasi hem de jeopolitik risklerinden kaynaklanıyor. Bu grafiğimizde de Türk lirasının farklı para birimleri karşısındaki durumuna bakıyoruz. Burada en iyi durumda olan frank olduğunu gözlemliyoruz. İkinci sırada Japon yeni bulunuyor. Üçüncü sırada euro, dördüncü sırada dolar TL ve en son sırada sterlin bulunuyor. Önümüzdeki dönemde dolar TL'nin ben euronun üzerine çıkacağını düşünüyorum. Özellikle euro bölgesinde salgının artması, pandemi ile nakde yönelmenin artmasıyla dolara duyulan talebin yükselmesiyle tekrar euro dolar paritesinde düşüş bekliyorum. Doların eurodan daha iyi olacağını düşünüyorum.
DolarTL aylık grafiğimiz üzerinde bakıyoruz. Şu aylık grafikte görmüş olduğunuz gibi yükselen trend çizgisi dahilindeki hareketini sürdürüyor. Yine RSI üzerinde şöyle bir yükseliş trendi vardı. Burayı aşağı doğru kırmıştı. Tekrar bu yükselen trend çizgisinin üzerine çıkmaya çalışırken şu bölgede bir müdahale oldu ve tekrar kurda bir düşüş yaşandı. Sonrasında tekrar bu yükselen trend çizgisine çok yaklaşmış durumda. Yani genel anlamda baktığımızda RSI üzerinde aşırı alım bölgesi üzerinde bulunuyoruz ve 83'lü seviyelerdeyiz. Bu yönüyle dolarda güçlü yukarı yönlü bir çıkış olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle bu trend çizgisi yukarı doğru aşıldıktan sonra dolar kurunda 8 TL seviyesine oldukça yaklaşmış olacağız. MACD tarafında ise yine burada da yukarı yönlü hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. MACD'de de al sinyali oluşmuş durumda aylık grafikte. Günlük grafik üzerinde Bollinger Band'a bakıyoruz. Bakın Bollinger Band şu bölgede çok daralmıştı ki 6.80'li seviyelerde kur burada uzun süre tutuldu ve sonrasında adeta bir patlama oluştu. Bollinger Band müthiş bir şekilde açıldı. Sonrasında tekrar da kurda bir daralma, bir sıkışma oldu. Tekrar kur sıkıştı ve burada Bollinger Band'da sıkışmaya başladı. Ve bu dönemde yapmış olduğum videolarda kurda yeni bir sıçramanın olabileceğini dile getirmiştim ve tekrar kurda yeni sıçramanın olduğunu gözlemliyoruz. Yine Bollinger Band bu sıkışma sonrasında çok daha fazla daralamadı. Çok daha fazla dolar kuru tutulamadı. Neden? Çünkü elde olan imkanlar azaldı. Kura çok daha fazla müdahale edilemiyor. Bu yönüyle kurda sıçrama hızlı bir şekilde başladı ve kur kendisini 7.66 seviyesinin üzerine attı. Günlük grafik üzerinde dolar TL'ye bakıyoruz. Dolar yılbaşından beri TL'ye karşı yaklaşık olarak %29 oranında değer kazanmış durumda. Evet, daha önceki Mart ayında pandemide 6.03 seviyesinde şöyle bir yükseliş oluşmuştu ve bu yükselen trend çizgimiz meydana gelmişti. Bu yükselen trend çizgimizin üzerindeki hareketin devam ettiğini gözlemliyoruz. Şu bölgede bir sarkma oluştu ancak kur daha fazla tutulamadı ve tekrar bu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyor. Önümüzdeki süreçte yükselen trend çizgisi üzerindeki hareketin devamı söz konusu ancak burada bir kopuşun da olduğunu gözlemliyoruz. Dolar kurunda 8 TL seviyesine doğru hızlı bir geçiş oluşabilir. Benim öngörüm Ekim ayında bu seviyeyi görebileceğimiz yönündeydi ve bu öngörüme oldukça yaklaşmış durumdayız. Önümüzdeki süreçte dolar TL kurunun 8.50 seviyesine de yıl içinde ulaşabileceğini düşünüyorum. Ancak yıllık kapanış bazında ekonomi yönetimi dolar kurunu 8 TL'li seviyelerde kapatacaktır.
Helkin Ashi üzerinde bakıyoruz. Bakın Mart ayındaki şu yükselen trend ile günümüzdeki yükselen trend birbirine benziyor. Oldukça paralel görünüyor. Yine Helkin Aşi'lerde birkaç kırmızı mum, yani birkaç gün düşüş oluşuyordu. Sonrasında yükseliş, düşüş, yükselişler yaşıyorduk. Ve burada da benzerini görüyoruz. Yine burada da görmüş olduğunuz gibi birkaç gün düşüyor, sonra hızlı bir yükseliş. Helkin Ashi üzerindeki hareketin devamı durumunda şöyle bu trend çizgisi dahilindeki yukarı yönlü hareket devam edecek ve 8 TL seviyesine kadar bu atağın devam edeceğini düşünüyorum. Super Trend'de Temmuz ayı sonlarından beri yukarı yönlü hareketin devam ettiğini, burada trendin yukarı doğru olduğunu gözlemliyoruz. Yine diğer indikatörlerimizden Fisher indikatörü, SMA osilatörü ve stokastik RSI al sinyali yönünde devam ediyor. Dolar kuruna 15 dakikalık grafik üzerinde bakıyoruz. Dikkat ederseniz iğneler aşağıya doğru azalmış durumda. Yani bir nevi kura müdahale de azalmış diyebiliriz. Burada özellikle 6.80'li seviyelerde kur uzun süre tutuldu. Ancak sonrasında kura yönelik müdahale için araçların azalması ile kurda tekrar yukarı yönlü hareket başladı. Özetlersek dolar kurundaki bu son çıkış hamlesi pandeminin dünyada tekrar yayılmaya ve korkutmaya başlaması ile oluştu. Yine buna bağlı olarak ABD dolar endeksindeki yükseliş bunu tetikledi ve Türkiye'nin özellikle Yunanistan ile olan Ege'deki problemleri, Akdeniz'deki problemleri, yine Türkiye'nin ekonomik anlamdaki sorunları dolar kurunda yukarı yönlü hareketi tetikliyor. Dolar kuru 8 TL seviyesine doğru gidiyor. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo.com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.